İran'da yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin ölümünün ardından yaşanan gösterilerde gözaltına alınan protestoscuların sayısı on beş bine yaklaştı. Uluslararası haber ajansları, gösteriler tırmanırken, İran parlamentosunun ezici bir çoğunlukla protestocular için ölüm cezası lehinde oy kullandığını belirtti. İran'da Mahsa Amini'nin on altı Eylül'de yaşamını yitirmesinden bu yana eşi görülmemiş düzeyde protestolar ve halk ayaklanmaları yaşanıyor. yirmi iki yaşındaki kadın, ülkenin ahlak polisi tarafından sözde uygunsuz bir türban taktığı için tutuklandı. Amini, iddiaya göre gözaltındayken ciddi şekilde dövüldü. Genç kadının aldığı darbeler nedeniyle ölümcül bir kafa travmasından öldüğüne inanılıyor. Ancak İranlı yetkililer suçlamayı reddetti. Mahsa Amini'nin ölümünün ardından, İran'ın on yıllardır görmediği türden ülke çapında geniş çaplı protestolar yaşandı. Kadın protestocular özellikle Ayetullah Ali Hamaney liderliğindeki İran rejiminin koyduğu kurallara aykırı olarak başörtülerini yakmaya ve saçlarını kesmeye başladı. Nesli'nin haberine göre İran parlamentosu tam da bunu yaptı ve önemli bir ders olarak gözaltındaki tüm protestoculara ölüm cezası verilmesini oyladı. iki yüz doksan toplam üyeden iki yüz yirmi yedisi ceza lehine oy kullandı.